Neyse şey de böyleydi işte. Bu kadar bembeyaz çiçekleri vardı.
Bu üstünde yeşil durduğu sürece derler kendine şey olurmuş yani.
Evet.
Ne o?
Bir bayram ziyaretinde
Allah-u Teala kendine merhamet edermiş. Yani. Hele bizi biraz.
mezarlıktayız.
Ben kamerayı çekelim.
Evet.
Aha YouTube'a atacak.
Buradan bakıyoruz, çeksin tabii.
Dur şöyle bakmış şeye. Kim? Numara çekiyor mu okuyor bir de.
Mezara ya hazırlıklı geleceksin ya da hazırlıksız geleceksin.
Oraya gelmedim buraya. Yesin adına geldiğinde.
Nasıl gelirsen gel hesabını soracaklar. Onun için
Mezar da çektim dedim.
Çektin mi?
hazırlıklı gelmek lazım. Nasıl olsa hepimiz öleceğiz. Dünya fani, ölüm ani.
Ulan oğlum ne kadar çok güzel çektin lan. Delik mi?
Evet. Bak burada yatan tüm insanlar Müslüman. Ama herkes yaptığının yapmadığının hesabını veriyor.
Ne bileyim ben de.
Kiminin çoluğu çocuğu mirasçısı gelip ziyaret ediyor. Kimi etmiyor. Kimi hayır dua ediyor. Kimi etmiyor. Bu da bir imtihan. Gelen açısından, ölen açısından. Allah önce herkesi imanla ölmek nasip etsin. Hayırlı evlat, hayırlı çoluk çocuk nasip etsin.
He.
Toprağa girip girmemek de nasip meselesi.
Buralarda boş var. Bunları ben çektim.
İmanla gidip gitmeme de. Ama insan kendine düşeni yapması lazım ve selam. Herkese
Bak şu kirişinden çıkmış orada çiçek açmış.
Allah hayırlı ölümler nasip etsin.
Gördün mü? O hepsi değil.
Ünlü olan yapta.
Ve selam.
Bazıları da kiriş.